Biz yüzüncü yılını, bin dokuz yüz on dokuzun yüzüncü yılını iki bin on dokuz yılında büyük bir coşkuyla kutlamıştık. Gerçekten tüm Türkiye'nin kalbi Samsun'da atmıştı. Fakat bugün inşallah önümüzdeki günlerde otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda e, yine bütün Türkiye'nin kalbinin Samsun'da attığına şahitlik edeceğiz. Çünkü dünyanın en büyük e, teknoloji festivali Samsun merkezli olarak gerçekleşecek. Teknofest iki bin yirmi iki Karadeniz ev sahipliği yapacak şehrimizde hazırlıklar artık son aşamasına geldi. Ve bugün yüz yedi ülkeden başvuruların yapıldığı, hakikaten milyonları bulmasını hedeflediğimiz katılımcı sayısıyla birlikte yine aynı zamanda son e, rakamı aldım. yüz elli dört bin sekiz yüz otuz dört takımın yarışacağı, yarıştığı ve aynı zamanda onların ödülleriyle buluşacağı bu büyük ve dev organizasyona şehrimizin ev sahipliği yapıyor olması çok çok önemli. Bu noktada şehir olarak biz hazırız. Ee, özellikle T üç Vakfı'na, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Ama Samsun'un ne kadar doğru bir lokasyon olduğunu, bir adres ve bir şehir olduğunu bizler bu organizasyonun her bir aşamında, aşamasında görerek yaşayacağız. Biz şu anda alandayız. Arkamızda Hürkuş var. Şu anda onun montajları devam ediyor. Büyük bir heyecan yaşıyoruz şehir olarak. Yarışmaya başvuru yapanların yaş aralığı altı yaşından başlıyor, yetmiş dört yaşına kadar devam ediyor. altı ile yetmiş dört yaş arası yarışmacıların katılım gösterdiği böylesine kapsayıcı, kuşatıcı büyük bir organizasyonda hakikaten şehir olarak ev sahipliği yapmaktan dolayı büyük bir mutluluk duyuyoruz. E, aynı zamanda üç Eylül'de inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımlarıyla organizasyonumuz çok farklı bir boyut kazanacak. Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle burada hakikaten büyük bir coşku yaşanacak. Ama otuz Ağustos'tan dört Eylül'e kadar Türkiye'nin kalbi Samsun'da atacak. O yüzden ben az önce yarışmacılar altıdan yetmiş dörde dedik, yediden yetmiş yediye herkesi tüm Türkiye'de, e, Samsun'a davet etmek istiyorum. Biz hazırız, şehrimiz hazır. Bu büyük heyecanı biz uzun zamandır yaşıyoruz ama bu heyecanın artık doruk noktaya ulaştığı otuz Ağustos Zafer Bayramımızda hem Zafer Bayramımızı kutlamak hem de bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Atatürk'ün ilk adımı atarak milli mücadeleyi başlattığı şehirde bugün milli teknoloji hamlesinin en büyük başlangıçlarından birini yapmak için sizleri bekliyoruz.